Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kendimden kısaca bahsedeyim. İlk kez kanalımı ziyaret ediyorsanız veya videoma rastgele denk geldiyseniz benim adım Rukiye. 2020'nin Temmuz ayında Kamu Yönetimi Siyaset Biliminden mezun oldum. Şu anda da hakimlik ve KPSS hazırlık sürecindeyim ve deneyimlerimi veya yaşadıklarımı, yaşayacaklarımı, sınava nasıl hazırlandığımı kanalımda sizlerle paylaşmaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Ve yorumlardaki isteklerinize göre de video içerikleri üretmeye, çekmeye çalışıyorum. Tabii ki sınava hazırlık sürecinde olduğum için çok düzenli olmasa da sizlerle elimden geldiğince bu anları paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi bugün arkadaşlar sizlerle 4-5 yıl öncesine dayanan deneyimlerimden konuşacağım birazcık. Neden? Çünkü üniversite sınavına hazırlanan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza yönelik bir neler yapılması gerekiyor. Birkaç maddede size bunlardan bahsedeceğim. Ben bu son 3 ay gibi bir süre kaldı. Bu süreçlerde nasıl hazırlanmıştım üniversite sınavına? Son aylarımda neler yapmıştım? Bunlardan bahsedeceğim kısaca arkadaşlar. Sadece bu yıl sınava girecek olanlar için değil, üniversite sınavına hazırlanan, hazırlık sürecinde olan herkes için ufak tüyoların yer aldığı, benim kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlerle paylaşacağım bazı maddelere değineceğiz birlikte. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 3 ay gibi bir süre kaldı ve gerçekten kısa bir süre bu sürede. Yani bu süreçte ne yapmalıyım, önümde şu konular var, işte şu dersi daha bitiremedim, şu kadar soru var falan filan diye bir sürü strese girdiğinizi biliyorum. Çünkü ben de o süreçlerde gerçekten çok stresliydim. Son zamanlar gerçekten aşırı stresli oluyor arkadaşlar. Bu yüzden birazcık sizleri rahatlatmak adına bir video olacak aynı zamanda da. Şimdi daha fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Giriş konuşmasını daha fazla uzatmadan sizlere ne gibi tüyolar verebilirim? Ben neler yaptım bu süreçte onlardan bahsetmeye başlayayım. Şimdi arkadaşlar size çok klişe gelebilir ama gerçekten bu süreçte son 3 ayınız kalmış. Kitap okumayan birisiyseniz de, kitap okuyan birisiyseniz de şu son zamanlarda kitap okumanız gerekiyor. Kitap okuduğunuz zaman sayısalcı da olsanız, sözelci de olsanız soruları anlamanız daha da hızlanıyor, öyle söyleyeyim. Gerçekten sayısal soruyu da çözmek önce anlamaya bağlı. Yani siz anlamadığınız bir soruyu çözemezsiniz. Ya ben kitap okumasam anlamıyor muyum bu soruyu diyebilirsiniz. Anlayabilirsiniz ama kitap okuduğunuz zaman soruyu da daha hızlı okumaya başladığınızı ve daha hızlı çözdüğünüzü göreceksiniz. Diğer bir tavsiyeye geçecek olursak 3 ay kaldı. Her hafta muhakkak en az bir deneme çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben bu süreçte denemelerimi nasıl çözüyordum biliyor musunuz? Cumartesiyi ve pazarı ayırıyordum genelde deneme için. Mesela cumartesi bizim sınavlarımız saat 10'daydı. Şu anda da zaten sınavlar saat 10'da oluyor. 10'u çeyrek geçe başlıyor sanırım. 10'u çeyrek geçe tam olarak sınava başlayıp hani evdekilerden böyle bir rica edip ya ben sınav çözeceğim, işte test çözeceğim, deneme çözeceğim, her neyse.
Bir sessizlik ortamı olsun gibi ama şöyle, yani onu çeyrek geçe deneme çözmeye başlayacaksınız ama siz onu 10 geçe kalkmışsınız, 5 dakikada teste oturmuşsunuz. Böyle değil. Gerçekten o sınav gününü hissederek, yani kahvaltısını da yapmış olarak işte her şeyiyle oturup doğru düzgün bir şekilde sınavınızı çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sizi gerçekten sınav günündeki stresten bayağı bir uzaklaştıracaktır. Bir günü test çözmeye, deneme çözmeye ayırıyorsanız, o denemeyi o gün kontrol edemediyseniz ertesi gününüz mutlaka o denemeyle ilgili kontroller ve nerelerde hatanız olduğuyla ilgilenmekle geçsin kesinlikle arkadaşlar. Bu yöntem gerçekten size bir şeyler katacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bir diğer tavsiyeye gelecek olursak son 3 ay kalmış. Ya 3 ay çok çok kısa bir süre değil, evet, ama çok zorlandığınız dersler için kısa bir süre. Yani siz çok zorlandığınız dersler var, hiç yapamadığınız konular var. Diyorsunuz ki ya son 3 ay kalmış, onlara birazcık daha çalışayım ben. Hayır arkadaşlar, çok zorlandığınız derslerden artık uzaklaşın. Yapabildiğiniz dersin en iyisini yapmaya odaklanın. Mesela sözelci misin? İşte edebiyatta bir konun mu eksik? Diğerlerini tam yapıyorum ya ama şu konuyu yapamıyorum dediğin bir konu varsa onu yap, onu çalış. O konuyu çalıştıktan sonra zaten sen o dersi daha düzgün yapmış olacaksın. Daha yüksek getirisi olacak sana. Ama o çok zorlandığınız derse gereğinden fazla, şu 3 ay için diyorum tabii ki, öncesi için demiyorum bunu. Son 3 ay için gereğinden fazla vakit ayırırsanız gerçekten zaman kaybı olabilir sizin için. Ama eğer üniversite sınavına girmenize son 3 ay yoksa, daha geçmiş dönemlerdeyseniz, hani ne bileyim 1 yıl gibi, 2 yıl gibi zamanlarınız varsa o zaman arkadaşlar gerçekten öncelikle zorlandığınız derslerde çalışmaya başlayın. Ben 10. sınıfta üniversiteye hazırlanmaya başlamıştım. 10. sınıfta başladığımda sayısal ders çalışıyordum sadece. Çünkü benim sayısalım kötüydü, zorlanıyordum. O yüzden sayısal dersleri daha erken çalıştım. Sizin sözeliniz kötüyse sözele şu an çok ağırlık vermeyin şu son 3 ayda. Ama önünüzde 1 yıl 2 yıl gibi dediğim gibi bir süre varsa önceliği zorlandığınız derslere vermeniz daha mantıklı olacak. Daha düzenli ilerlemenizi sağlayacak. Şimdi arkadaşlar aslında bunu başta da söyleyebilirdim ama aradan kaçmış. Kesinlikle eksik konularınızı bir yazın bir yere. Mesela işte maddeler halinde yazdınız. Edebiyatta şu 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 konuları tam yapamıyorum. Matematikte şunları tam yapamıyorum gibi. Eksikleri yazdığınız zaman hangisinde daha az eksiğiniz varsa ona yönelerek o dersi daha çabuk halletmeye çalışın. Çünkü bir ders bittiğinde hemen beyninizde şöyle bir şey oluyor. Ya bir dersi bitirdim. Tamam, bir tanesini daha bitirebilirim. Bu istek oluyor yani, anladınız mı? Gerçekten bunu yaptığınız zaman göreceksiniz. Yani şöyle yapmayın. Ya tamam, kafamda zaten benim bunlar. Yani benim şu dersten eksiğim var, şu konudan eksiğim var. Bunları zaten ben biliyorum. Hani böyle düşünmeyin. Gerçekten onları bir kağıtta yazılı olarak görmek size çok şey katacak. Eksiklerinizi yazılı olarak gördükçe, her bitirdiğinizin yanına bir tik attıkça, evet bak bu konuyu da hallettim, tamam bu ders de bitti dedikçe siz daha bir özgüvenli bir şekilde sınava hazırlanış sürecinde ilerliyor olacaksınız. Bu yüzden kesinlikle eksiklerinizi yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere verebileceğim en önemli tavsiyelerden bir tanesi de Hızlı okuma tekniklerini kesinlikle çalışın. Son 3 ayınız var. 3 ayda hızlı okuma tekniklerine biraz yönelmenizi tavsiye ediyorum. Ama bu ayrımı daha önceki videolarımda söylemiştim. Bunda da söylüyorum. Hızlı okuma tekniklerinde roman okuma tekniği değil, soruları çözmeye yönelik hızlı okuma tekniklerini çalışmanızı tavsiye ederim. Yani son 3 ayınız değil de 1 yılınız, 2 yılınız varsa zaten kesinlikle bu tekniklere çalışın. Hem roman okuma yönünde çünkü paragraflar veriliyor, hem de soru çözme yönünde hızlı okuma tekniklerine çalışın. YouTube'a yazdığınızda bile karşınıza bunlarla ilgili videolar çıkıyor. Durumunuz el veriyorsa bununla ilgili eğitimler var. Bunlardan alabilirsiniz. Ama kesinlikle işinize yarayacağını göreceksiniz arkadaşlar. Ben hızlı okuma tekniklerinin soru çözmek için ayrı bir tekniği olduğunu bilmiyordum. Bunu bilmeden önce sınava hazırlanırken, üniversite sınavına hazırlanırken bu tekniği bilmiyordum ama KPSS'ye hazırlanış sürecimde kullanmıştım. Roman okuma tekniğine çalışmıştım. Bu beni birazcık hani evet hızlandırdı sorularda ama sorularda yanılmama sebep olmuştu arkadaşlar. O yüzden bu iki tekniği birbirinden ayırt ederek düzgünce araştırmasını yaparak bu şekilde çalışırsanız çok daha faydalı olur sizin için. Arkadaşlar sizlere verebileceğim son tavsiye. Biliyorsunuz edebiyatın, Türkçenin sınavdaki yeri çok fazla. Yani sınavdaki yeri çok fazla derken yüzdelik bakımından falan diyorum. Gerçekten önemli bir ders. Fakat çok uzun paragraflar veriliyor. Peki siz eğer bir sözelci değilseniz, paragrafları okumaktan gerçekten çok sıkılıyorsanız ne yapmanız gerek? Veya bir sözelciyseniz ve gerçekten bu soruları daha hızlı çözmek istiyorsanız paragraf çözme taktikleri diye taktikler var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu üniversiteye hazırlanış sürecimde diyorum ki of onunla vakit harcayana kadar ben bir sürü kitap okuyorum zaten. Ben kitap okumayı çok seven birisiyim. Ben bir sürü kitap okuyorum zaten. O taktiklere çalışana kadar okuduğum kitaplarla çözerim o soruları diyordum. Öyle değilmiş arkadaşlar. Gerçekten bu taktiklere bir göz gezdirmeniz gerekiyor. Yani işinizi gerçekten çok kolaylaştırıyor. Ben geç kaldım bu konuda. Siz geç kalmayın. Önünüzde 3 ay var. Eğer ki dediğim gibi tekrar tekrar tekrarlıyorum. 3 ay sonra sınava girmeyecekseniz, daha uzun süre sonra girecekseniz hızlı okuma teknikleri ve paragraf taktiklerini kesinlikle çalışın. Zaten çok uzun süren şeyler değil. 2 gününüzü ayırdığınızda, belki 3 gününüzü ayırdığınızda bunları halledersiniz. Hızlı okuma tekniklerini de zaten tekrar ede ede yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani videolar halinde hocalar ödev falan bile veriyor. O şekilde okumanızı hızlandırmış oluyorsunuz. Ayrıca bu hızlı okuma tekniklerine çalışırken, hani roman okuma tekniklerine çalışırken açıkçası soru çözme tekniklerinden bahsetmiyorum şu anda. Bana şu katkısı da oldu arkadaşlar. Sesli bir ortamda ben hiç odaklanamazdım. Kesinlikle yani hala sesli ortamda ders çalışmaya çok odaklanamıyorum. Ama böyle paragraf okuyorsam veya da roman okuyorsam artık sesli ortam olması beni Etkilemiyor, öyle söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar zaten siz hızlı okuma tekniklerini böyle müzik eşliğinde, yani benim çalıştığım öyleydi, müzik eşliğinde çalışıyorsunuz ve bir süre sonra o müzik sizin için hani dışarıdan gelen bir ses haline de dönüşebiliyor veya da işte cam açıksa camın önünde işte bir sürü arabalar geçiyor, ben kitaba odaklanamıyorum falan gibi bir probleminiz kalmıyor. Çünkü bu tekniklere çalışırken bu sorunları aşıyorsunuz ve bu nerede işinize yarayacak sınavda? Ben üniversite sınavına girdiğim zaman arkadaşlar gerçekten çok sesli bir ortam vardı üniversite sınavına girdiğim gün. Yani dışarıdaki veliler hiç dikkatli olmuyordu. Uyarılara rağmen çok ses yapanlar vardı. Hatta bizim sınıfımızdaki hocamız bile böyle çok ses çıkaran bir ayakkabı giymişti ve sürekli arada yürüyordu. Ben hocayı uyarmıştım. Hani sınava odaklanamadığım için. O zamanlar bu teknikleri biliyor olsaydım bu seslerin hiçbirisinden etkilenmemiş olacaktım. Ama sizin için hiçbir şey geç değil. Çünkü hala üniversite sınavına girmediniz. Eğer girdiyseniz ve yeniden hazırlanıyorsanız da önünüzde 3 ayınız var. O yüzden şu an hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu maddelere kesinlikle uymanızı tavsiye ederim. Çünkü kimisini yaptım, kimisini sonradan öğrendim ki keşke üniversite sınavına hazırlanırken birisi bana bunu söyleseydi. Ama maalesef benim önümde bana bunlarla ilgili tavsiye verebilecek birisi yoktu arkadaşlar. Ben sizlere tavsiye veriyorum bu konuda. Önceki videolarımda da dediğim gibi deneyimlerimden yola çıkarak tavsiyeler veriyorum. Yani uygulayıp uygulamamak sizlere kalmış ama sizlere faydasının dokunacağını düşündüğüm şeylerden bahsediyorum burada. Bunu kesinlikle unutmayın. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz, isteklerinizi yazabilirsiniz, video ile ilgili sorularınızı yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alıyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah üniversite sınavına girecek olan aday arkadaşlarım için çok güzel geçer sınavlarınız. İstediğiniz yerleri kazanırsınız. Kendinize çok iyi bakın.